Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta butona basma oyunu oynuyoruz. Aranızda bilenler vardır. Butona basma oyununda butona basınca farklı görevler geliyor. Yani farklı şeyler geliyor. Mesela şu an butona bastım ben. Evet, ben bastım. Bakın burada. Atla diyor mesela. Atlamazsak ölüyoruz. Başka şeyler de geliyor. Böyle parkur gibi. Bakın mesela burada yok, öyle değilmiş. Burada da böyle eğlenceli şeyler gelebiliyor böyle. Buradan kayıyoruz mesela. Bir dakika. Bug'a gidiyor bazen. Burada da <clears throat> buraya bir tane, bakın burada olduğu gibi burada durursak canımız gidiyor. Şekilde burada da şu kırmızı yerde de gidiyor canımız. Arkadaşlar bu arada bende de çeşitli şeyler var. Böyle koydum mesela. Tamam, buraları böyle yapalım. Şu an hatta kendimizi küçük yapabiliyoruz. Burada da bunlar geliyor. Nerede? Evet. Bunların üstüne atlayacağız şimdi. Oo, bayağı çok atlıyor. Tamam, ama buraya kadar gelemez. Hayır. Ölüyorduk az kalsın. Tamam, şu an güzel gidiyoruz. Çok az kaldı. Hayır ya, tam da alacaktık. Burada da işaret bir şey bulacağız. Yukarı çıkalım. Aha. Hayır ya, çaldı.
Çaldı ya. Fişeğimi çaldı. Aha orada bir tane fişek var. Ya hep çalıyor bu ya. Hızlı koşuyor. Kaç paraymış o hızlı koşma şeyi? Bakacağım hemen. Nerede o? Bu neymiş? Yok ya. Ben de almak istiyorum. Bu arada bu video 10 dakikalık sürecek. Koş koş koş. Koyalım şunu. Hayır ya, altına mı saklanmıştım ben? Hazır ol. Evet, roket. Hayır ya. Bu hemen hile yapıyor ya. Hile yapıyor bu kız. Buradaki kız hile yapıyor. Nerede o kız? Evet, ölmüş o kız, bak burada. Bu kız çok hile yapıyor. Bu kızı hemen düşürelim. Bir dakika olmadı. Kızı hemen düşürelim. Bir dakika.
Aha oldu. Gel buraya. <coughs> Ha ha ha. Koş koş. Alalım altınları. Tepeye ulaşalım. Jetonu alalım. Ben de buradan girerim ama demiyorum. Hayır ya, takılıyor. Ama hayır ya, takılıyor. Aha, binadan düşmüyor. O yüzden böyle yapalım. Ama yapamıyoruz ki. Hayır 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 hayır, hayır. Çok hızlı çok hızlı. Hayır. Hayır ya, takılıyor. Takılıp duruyor ya. Ben burayı kendimi kapatacağım arkadaşlar. Aa, ben buradan atlayabiliyor muyum? Ana. Aha. Koş koş koş. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. Bir dakika. Ya şöyle olmasa ya. Ya her şey kötü gidiyor ya. Aha. Koş koş koş. Evet, çabuk davranalım. Tamam güzel. Hadi hadi hadi. Ben de buraya çıkarım. Arkadaşlar bu arada <clears throat> yarın Murder Mystery çekebilirim.
Kazandım. Bence buraya geçersem hiçbir şey olmaz. Şuraya. Video bitti. Bay bay. Kendinize iyi bakın.